Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden gene son hız devam ediyoruz. Şehre geldim. Şöyle bir itemleri satalım. Şimdi nasıl yapıldığını hemen şöyle göstereyim size. Onun için bir tane demir kılıç lazım. Demir kılıç almamız lazım. Zaten yapımı çok basit bir şey. Demir kılıç, çift el, balta da yok diye biliyorum. Şimdi ben kılıcını yapacağım. Şöyle bir tane de bundan, bir tane de bundan ve üretiyoruz. Bakın altın lich kılıcı. Bunlar yıldırım efekti vurur ve 240'a satılır. Çok para eder. O yüzden bunları yapıp yapıp 4 tane daha yapacağım böyle. Satacağım. 4 tane ateş tozu ve 4 tane demir. Yani bize getirdiği kar 250. 1000 gümüş karımız olacak. Ben şimdi bunu kullanacağım. Bu gördüğünüz gibi tipi de böyle bir şey. Tipi de gayet güzel. Sokalım. Kılıcımıza geliştirdik. Tabi bunu hep kullanmayacağız. Şunu da satalım. Bundan bir altın varsa 2 tane de altın alacağım. Ağırlık yapmasın çünkü. Şimdi ben bir şey yapacağım. Şuraya 2 tane ateş yakacağım. Şöyle. Tam şuraya. Önümde durma canım ciğerim. Diğerini de buraya yakacağım. Şöyle bu şekilde. Bunları da şöyle bir yakayım. Birine şimdi eve çıkmak istemiyorum artık. Gerek de yok. Şöyle bir tane buraya koyacağım. Simya kitimi de alayım. Buraya koyacağım. Şöyle şu şekil. Şuradan bir çanta alacağım kendime. 25 gümüşlük.
Is there something you need?
Şöyle. Aslında çadır mıdır da alabilirsiniz de. O kadar para harcamak istemiyorum. Şu an para bize çok lazım olduğu için. Şu çantalardan alalım 25 gümüşlük. Şöyle şu çantayı da tam ortaya bırakacak şekilde atalım. Bakın. Böyle çantamızı açabiliyoruz içini. Ve içine istediğimiz şeyleri bırakabiliyoruz. Mesela şöyle bunu atayım. Bunu alayım. Şöyle mesela bu gereksizler ne var çantamızın içinde? Şunu alalım. Mavi kum şu an gereksiz. Mavi taşı alalım. Mana taşını alalım. Zümrütü al. Depo gibi kullan. Şunları alalım. Bunlar lazım olacak. Bunları yerim. Bunlar kalsın.
Evet. Sonra bu çantayı şöyle buraya bırakarak chest gibi kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Şimdi ben bir jump pot yapacağım kendime. Yapamıyoruz. Yapabildiğimizi yaptık. Bakalım yemek olarak neyimiz var. Şalgam çorbası. Manamızı yeniler yapalım. Bu da soğuk algının için çayımız var. Et yahnisi için de yemeğimiz var. Böyle ben hatta et yahnisi bir gömeyim. En son hali bu şekilde. Şöyle görebilirsiniz. Burayı da siz de böyle kullanabilirsiniz istiyorsanız. Daha önceden yapmadım çünkü o zaman paraya ihtiyacımız vardı. Sakladım. Ay pardon, mikrofona yumruk attım. Şimdi gideceğimiz yer ise zamanında korsan yerine girmiştik hatırlıyorsanız. Orayı bir lootlayacağız. Çünkü şu an gücümüz yeterli. Geçen orada bize 2 atmıştı, 3 atmıştı galiba, doğru hatırlıyorsam. Orayı lootlayacağız. Oradan da artık size şey göstereceğim. Bataklıkta nasıl ateş böceği tozu elde edersiniz. Onlardan göstereceğim. Sword'umuzu gösterdim zaten nasıl yapıldığını. Hem şu yeni kılıcımızın hasarına bakalım. Bakın yıldırım efekti veriyor. Çok güzel bir kılıç. Bunun çift eli de var. Kullanabilirsiniz. Gayet iyidir. Gideceğimiz yer burası. Zaten geçen yolu göstermiştim size. Buradan gideceğiz. Ben buraya gideyim. Bakın arkadaşlar, şu kuşu size göstereyim. Bu kuş alfadır. Siyah. Çok da hızlı vurur bu. Dikkat edin. Çok da iyi vurur. Anasını sattım, öldürecek bizi ey. Of, ölüyorduk valla. Bu alfadır. Bunun içinden bayağı bir şey çıkar. Alfa eti çıkar. Bakın. Bunun sandviçi var. Çok fazla şey veriyor. Bunların hepsini alalım. Zaten bayağı da güçlüdür. Gördüğünüz gibi deli gibi vuruyor. Böyle ben bir canımı basayım, yemeğimi yiyeyim. Zaten yolun yarısına geldik neredeyse. Evet, geldik şimdi dungeon'ımıza. Bir intikam hikayesi. Bir intikamımızı alalım buradan. Tabii gene ölmezsek. Veya bir yıprandık girerken de.
Bakalım burada bizi ne bekliyor. Geçen öldüğümüz adam da orada. Böyle ben bir çorba içmek istiyorum. Enerjim yanmış enerjim. Kes burayı. Evet, tekrar geldik. Şimdi bir yemeklerimizi yiyelim. Bir iyi, hoş, güzel olalım. Böyle bir alev basalım elimize. Şöyle disiplin lütfumuzu da basalım. Ne olur ne olmaz diye. Kendimizi garantiye alalım. Yanmış enerjim biraz az. Ve çok güzel bir yemek geldi. Mayonez. Bunu biz yapacağız ileride. Şöyle bakın. Bütün yanmış şeyimi doldurdu. Canım doluyor değil mi yavaş yavaş? Şöyle yavaştan şunu bir keselim. Çok vuruyor. Vallahi iyi vuruyorsun ha. İyi vuruyorsun dayıcığım. Vallahi iyi vuruyorsun. Alalım. Bakın buranın olayı neymiş. Maceracımız var. Bunları alalım. Ve okuyalım. Buraya bırakıyorum siz okursunuz diye. Bu hazinenin yerini ben wiki'den bakacağım nerede olduğunu. Ona göre size de gösteririm. Şimdilik yolumuza devam edelim. Şehre uğrayacağım, itemlerimi satacağım. Oradan bataklığa geçeceğiz beraber. Bataklıktan da ateş tozunu yapıp paramızı katlayıp orada satacağız eşyalarımızı. Aslında buradan direkt şeye de gidebilirim. Bataklığa da gidebilirim. Evet, bataklığımıza geldik. Ben kutuları bırakmışım. Şimdi size ateş böceği tozu nasıl yapılır onu göstereyim hemen. Şuradan ateş böceklerinden alıyorsunuz. Şöyle. Bu sizi takip ediyor zaten. Bir de şu bitkiler pahalı. Şu bitkileri de toplayalım. Zaten ana şehre gidene kadar toplayacağız. Hem son çakram skillimizi de açacağız. Evet. Şöyle bir bitki bulmanız lazım. Şöyle bir bitki. Bunu alıyorsunuz. Böyle tozu böyle üstüne doğru getiriyorsunuz. Bunu yiyor. Buradan da ateş böcek tozunu alıyorsunuz böyle bir şekilde.
Gayet basit. Çok zor değil. Ben bunlardan böyle 4 tane daha toplayacağım. 3-4 tane daha. Etraftan bulup. Sonra buranın şehrine gidip son çakram skillimizi de açıp kısmetse diğer bölüm artık DLC'ye gireceğiz. Şu banditleri temizleyebiliriz aslında. Çünkü bunun kalkanları çok değerli. Şansımıza da disiplin lütfumuz bitti. Şansında bu kadarı. Ben şöyle abi büyümü kullanacağım artık. Hem de siz de şöyle görün. Hop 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 hop. Oha oha kardeşim. Şöyle şunu. Şöyle alev alev yanıyoruz. Hemen atalım alev topumuzu. Hop sıyırdı. Şuraya bir atalım. Ölecek misiniz artık? Sana da şunu atalım. Tamam. Tam da kötü bitti. Disiplin lütfunun tam da yerinde bitmesi bizim bayağı bir kötü oldu ama yan için büyülerimizi saklıyoruz her zaman. Bunları kullanalım. Bu kavunlar çok güzel enerji veriyor bize. Şu demir baltayla şeyi de alalım. Eğer ana şehre gitmek istiyorsanız bu işaretleri takip etmeniz lazım. Ben şöyle bir potum basayım. Şehrime gideyim. Evet, bir düşmanlar daha çıktı. Şimdi buradan ben bir kaçmam lazım. Hop kendimi sıkıştırdım. Bir kaçayım. Şöyle bir potumu içeyim. Yani bu büyük potu da içip görmüş oldunuz. Ben bunları bilerek temizleyerek gidiyorum çünkü bunlar bize lazım. Şöyle hop. Alevimizi atalım. Bundan kaçarak atalım tabi. Tamam, bu ölür. Şimdi çok vuruyorlar bize. Bu bir yandan kötü. Şöyle şunu da atalım. Tamam, bu da yavaş yavaş. Ay, ay, ay. Tamam. Bunları neden kesiyorum derseniz bunların kalkanları çok para ediyor. O yüzden kesiyorum. Şöyle gel kardeşim siz. Bir önden biriniz gelin. Hop sıyırdık. Bakın çok vuruyorlar. Çok vuruyorlar. Tamam. Ve kaça kaça yine keseceğiz bunları. Abi bu nasıl bir hızdır ya. Kalkanları çok güçlü. Bunların kalkanları deli güçlü. Bakın nasıl vuruyorlar.
Şöyle yavaş yavaş aynı şekilde. Tamam. Bunu da kestik. Kalkanın demir şeyini alalım. Çantamız ağır olması hiç önemli değil. Zaten şehre neredeyse geldik. Bakın ileride kalkanın herifler dövüşüyor. Şimdi ben de bir onlar dövüşsün şöyle. Ben de şöyle bir yardım edeyim dayıcığıma. Bu şekilde. Bana vurma istersen. Bak arkanda adam var. Büyücüler de geldi. Tamam. Şunların ikisi savaşırken ben de bunlarla savaşacağım. Şöyle çok rahat bir şekilde indirdik. Bunu da biz indirelim. Evet, çok temiz bir easy para aldık buradan. Ve güzel şehrimize tekrar geldik. İlk önce bir itemlerimizi satalım şu tüccarda.
Greetings, friend.
Bakın ne kadar para ediyor, gördünüz mü? Çok para eden, deli para eden bir şeyler. Demir kılıcı bilerek tutuyorum çünkü dönüştüreceğimiz için 25 gümüş fazladan vermeyelim diye. Evet, son bir çakram skillimizi açalım. Buz mührüyle bu var. Tabii ki buz mührünü açıyoruz. Bu bize lazım olanı. Ve son şeyimizi de açtık. Evet, yavaş yavaş iyice geliştik. Güzel oldu. Evet, şu zırhları da alalım, yanımızda bulunsun. Zaten bol bol zırh değiştireceğimiz için yanımızda mutlaka bulunması gerekiyor. Evet, aldığımız zırh setimiz bu. Değişmeni kullanacağımızı söylemiştik. Zaten çok yer kaplamıyorlar. Bakın artık zehir defansımız 70 70. Böyle bir element gücümüz arttı. Ve %20 mana kaybımız daha iyi oldu. Şu anki sete göre daha iyi. Bunu %30 da yapabilirdik ama şu anlık gerek yok. Böyle böyle kendimizi geliştiriyoruz yavaş yavaş. Şu anlık her şeyden azar azar almam daha iyi. Eğer alev, buz, zehir tarzında bir düşmanla karşı karşıya gelirsem bu zırh setini takacağım. Şu anlık iyiyiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Yanımızda bunları taşıyacağız. Zaten bunlar toplasanız kaç kilo? 8 kilo ediyor. Zaten çantamız geniş olduğu için sıkıntı yok. Tabi ileride daha iyi zırhlar bulduğumuzda onları giyeceğiz. Yeteneğimizi açtık. Gördüğünüz gibi buz mühürü. Bunu da nasıl kullanıldığını size göstereceğim. Ateş mühürü gibi çok farkı yok. Ama şu an bütün skill'lerimizi açtık. Ve diğer bölümde artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.